Evet. Harika bir manzarada telefonumuzu karıştırıyoruz. Çok değerli bir an. Yoksa telefonumuzu başka bir yerde karıştıramayız. Yani arabada, İzmit'te, evde. Tam telefona bakacağımız bir yer.
Allah Allah.
Tabii.
Burada burada bakılıyor mu?
Bakılıyor, burada bakılabilir.
Aa, ben telefonumu getirmemişim.
Tabii.
Neden acaba?
Tüh. Sen, sen kaçırdın.
Neden telefonumu getirmedim? Tam oynama yeriydi burası.
Kesinlikle burada Instagram, Facebook oynayıp bakacaksın, mesaj yazacaksın.
Telefonla oynanacak.
Tam yeri. Evine gittiğin zaman da yatacaksın, tavana bakacaksın. Böyle seyredeceksin tavana.
Keşke oradan bir anım olsaydı.
Evden mi?
Keşke şurayı çekseydin.
<laughs>
Keşke. Burası neresiydi acaba ya?
Havayı çekseniz içinize, nasıl değil mi? Bak, şu güzelliğe bak ya.
Ne, ne kokusuydu bu abi?
Bilmem.
Yok deniz.
Tozlu su, deniz, yosun.
Yok yok yok. Adı var ya. Oksit mi diyorlar? Yok, tuz mu diyeceğim. Tuz mu diyorlar buraya?